Bugün sizlerle güzel bir ıspanak yemeği yapalım. Ispanaklarımı yıkadım, doğradım. Burada da soğanlarımı doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum, kavuruyorum yemeğim için. Biber salçam, tuzum. Malzemelerimiz kadar. Ve tabii en son pirincimiz. Pirinçli yapıyoruz ıspanak yemeğini. Soğanlarım yeterince kavruldu. Salçasını verelim. Bir kilo ıspanak ancak iyi gelir bu salça. Soğanı da iki tane büyük soğan doğradım. Soğanı bol olan yemek güzel olur. Soğanlarım kavruldu. Ispanağını verebilirim. Ispanağı kattım, kavuruyorum. Şöyle kendi suyunu bıraktı. Kendi suyuyla da kavrulsun ıspanaklarım. Tuzunu vereceğim. Normalde diğer yemeklere kavrulurken veriyorum tuzu. Ama ıspanakta vermiyorum yeşilliği gitmesin diye. Ispanaklarım kavrulmaya devam ediyor. Yemeğim kavruldu. Suyum da kaynıyor. Verebiliriz yemeğimizin suyunu. Ufak çaydanlığımda da var. Onu da katıyorum. Ve karıştırıyorum. Şimdi tuzunu verebilirim. Suyunla da biraz kaynayacak. En son pirincini katacağım. Yemeğimin tuzunu verebilirim. Pirinç katacağım için iki kaşık katıyorum. Tam iyi gelir. Tencerem büyük.
Yemeğim de çok. Yemeğim için pirincimi bir güzel yıkadım. Yemeğime katıyorum. Burada da çorba malzemelerim hazırlandı. Beni bekliyor. Ve ben pirinci veriyorum. Yemeğin pirincini saldım. Şöyle bir karıştıralım. Dibi tutmasın. Pirinciyle de pişiyor yemeğim. Yemeğime yıkadım. Şöyle biraz daha acı biber atalım. Tam pişeceğine yakın koydum ki çok da acı olmasın. Yemeğim pişti. Şöyle bir karıştırıyorum. Tam istediğim gibi oldu. İstedikleri gibi eşimin, oğlumun kıvamlı ve ocağı kapatıyorum. Yemeğim pişti. Tam da bizim istediğimiz kıvamda. Bol sarımsaklı yoğurtla servisini yapıyorum. Acı biberli. Misin misleri oluyor. Burada da çorbasını yapıyorum tabii her zaman yaptığım gibi. Yaprağından yemeğini, kökünden de çorbasını yapıyorum. Ve ne diyoruz? Misin evinde misler pişmeye devam ediyor diyoruz. Işıl ışıl bir evde mis gibi yemekler. Ve sizler için tadımını yapıyorum. Şöyle çorbamızdan alalım. Harika. Ve yemeğimizden alalım. Bol sarımsaklı yoğurtlu. Süper. Mis mis. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum tekrar. Bize de afiyet olsun.